Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi bir doblomuz var, hamile doblo. Böyle hızlı bir tanıtımını yapalım istedik. Arabayı arkadaşlar Aksam Otomotiv'den, sigorta firmasından su hasarlı diye aldık. Baktık, inceledik, su hasarı hafifti diye aldık, toparladık. Sadece zaten neyi vardı? Bir airbag beyninde sorun oluştu. Başka hiçbir yerine su girmemişti. Onu da değiştik. Şimdi çabuk çabuk. Arkadaşlar selamun aleyküm. Arabayı Aksam'dan aldık. Gördüğünüz gibi hiçbir şeysi yok. Sadece suya girmişti. Şimdi sanayi daha çalıştırmadan şey yapmadan bütün bakımlarını yapıp yağlarını şanzıman diferansiyeline kadar değiştirip marşına basacağız inşallah. Bir anlatalım şefim. Bütün buralar orijinal, boya yok. Sadece şurada boya var. Bu su hasarından önce burada bir boya yapılmış. Motoru gösterelim. Buyur kardeşim.
Arabayı bir çalıştır.
Şeyini bir anlatalım. Şu sigorta kutusuna falan filan su girmedi. Tekrar tabii mecbur kontrol ettik. Arabanın su seviyesi gaz pedallarının olduğu bölümdeydi. Onun için bunların zaten beyni yukarıda. Beyine bir şey girmedi. Sıfır gibi. Her tarafını temizlettik, kontrol ettirdik. Hiçbir yerinde sıkıntı yoktu. Ama yine yağlarını, sularını, her şey.
Bütün şanzıman yağını normal
Şanzıman yağı, motor yağı, hava filtreleri, yağ filtreleri mecbur değişmesi lazım. Riske atılmaz çünkü. Onu zaten videoda ekleyeceğiz şeylere. Şükrü Usta ne koyuyorsun onu?
Bal.
Bal mı?
Hem de Azerbaycan.
kestane balina benziyor ha.
Anzer balıyla mı çalışıyor Euro 6'lar?
Tabii canım.
Arkadaşlar ne olur ne olmaz diye yağını tekrar değiştirdik. Aldığımız firma değişmişti ama 530 partiküllü yağ kullanılıyor bu arabada. Bu şanzıman yağını da boşalttık. Sonuçta su hasarlı araba içine girmiş olabilir. Girmemişti ama boşaltınca mecbur değişiyor. Ha bu Şükrü Usta'ya da bir göstereyim ya.
Böyle gösterme.
Fenomen olsun.
Yok ben böyle iyiyim.
Bu sade burnu görünüyor.
Selam ver.
Aha kafası.
Selam ver. Maşallah ne kadar yakışıklı bir uşak ya.
Harbi yakışıklıymışsın.
Dur nazar değecek dur.
Maşallah maşallah maşallah.
Tamam, kapat kafası.
<laughs>
Arkadaşlar şeye de bir bakın.
Buraları her zaman göremezsiniz. Videodan bak.
Bu çok suya girmemiş galiba. Buraları falan ıslanmamış.
Oralar hiç ıslanmadı. Şey de ya. Kapının pedalların orası dolmuş. Buralar kupkuru. Öyle olsa zaten bu araba çalışmaz ya.
Tamam basma daha neyini basıyorsun ya?
Sıfır gibi.
Git şanzıman yağı alacaksın.
Su koduk mu? Koduk. Yeni araba, yeni araba diyor.
Ay bak.
Bakımları Taşdelen Oto'da yapıyoruz ama Taşdelen Oto'nun tabelası yok daha. Yazını yeni yapıyoruz. Tadilat var.
Dışarıdan çekti.
Şükrü'yü gördünüz mü? Tamam.
Beni gördün mü doğru yer.
Gel arabanın diğer donanımlarına bahsedelim hızlı bir şekilde. Araba bunların bazılarında çift koltuk var. Bu teknik olanı. Geri kalan kliması, arka bölme saç var. İsterseniz bunu vidayla çıkartabiliyorsunuz. Arkasında da gösterelim. Arkadaşlar bu hamile Doblo. Göbekli bene gibi. Kaç metreküp olduğunu bilmiyoruz. Herhalde 5 metre 6 metreküp falan var veya yok.
Çok temiz bakmışlar normalde.
Adam bir önceki sahibi galiba bir elektronikçi miydi? Öyle bir şeydi. Bir faturasını bulduk şeyde. Allah razı olsun. Düzgün bakmış.
Daha 40 bin kilometrede.
Arkaya gösterelim. 40 bin olacak inşallah. Çift kapı açılıyor bunlar. Biliyorsunuz panel vanlar çift kapı. Şuradan basıyorsun. Geniş açılıyor. O da aynı şekilde. Boyasını söylemiştik değil mi şef? Sadece şurada bir boya var arabada. Bu kazada değil, daha öncesinden.
Evet, başka hata boya yok.
Şimdi gel yavaş yavaş hem gidelim. Hem bekliyorlar bizi. Profesyonel. Bir de bu araba 120 beygirlik arkadaşlar. Şey değil. 105'liklerden değil. Kemerini takman lazım şefim. Dit dit etmesin. Arkadaşlar klima mevcut çalışıyor. Araba 6 ileri vites. 120 beygir olduğu için uzun yolda çok güzel. Doblo'nun zaten sürüş keyfini anlatmaya gerek yok. Kazık gibi değil mi kanka?
Çok rahat.
Hakikaten rahat ama. 120 beygir kullanmanızı tavsiye ederim araba almazsanız da. Farklı bir gidişi var yani.
Çok iyi gidiyor yani. Normal 105'liklerde çok farklı.
Şurada biliyorsunuz burada Doblo'nun standart şeyi var. Gölgeliği var. Dediğim gibi kilometresi 39.000 küsür. Çift airbag bu araba. Doblolarda, panel van doblolarda sağdan geçiyor. Panel van doblolarda çift airbag yok. 2019 yeni nesillerde çift airbag koymuşlar. Torpido bölmesi gayet güzel. Çift cam otomatiği var. Bozulmasın diye manuel ayna koymuşlar arabaya.
Direksiyonu gayet yumuşak, elektrikli direksiyon galiba. Dediğim gibi arka taraf saç bölme. Bunun üstünde bir bölmesi var. Fotoğraflarda fotoğrafını çektim. Orada nedir şey olarak kullanılıyor herhalde. Önemli evrak mevrak. Teyipte Bluetooth her şey var. Bluetooth var, CD çalar yok. Ha, bu yenilerde yokmuş. Arabada ASR, ESP standart, yokuş kalkış standart. USB'si, AUX'u var. Bir çakmaklık. Bir çakmaklık var. Bir Doblo'da iki tane var. <laughs> Arkadaşlar bu kadar.
Su seviyesi çok az aracın.
Ha, su seviyesini anlatayım bak. Su seviyesi fotoğraflara da koyacağım, videoya da koyacağım. Şuradaydı. Yani izi buradaydı. Biz aldığımızda su yoktu tabii. Temizlemişler arabayı ama sadece ayaklarınızın seviyesine bak. Ayağımı gösteriyorum.
Önceki resimlerine baktık, su olduğu resimlere.
Su aldığı resimler falan hepsini bu videoya ekleyebilirsem ekleyeceğim. Biraz becermeye başladık ama videoları. Geri kalanı araba güzel. Bütün zaten alırken elektrikleri, şeyleri, her şeyi çalışıyordu.
Sıfır yani, fabrika gibi.
Şevki sen nereye gidiyorsun? Ha, şeye gidiyoruz.
Tuğrul abi.
Tuğrul abiye gidiyoruz. Arkadaşlar böyle arabaları alırken biraz neye dikkat edeceksiniz? Her şeyden çok bizim gibi tanıdığınız, gerçekten bu işten anlayan ustalara dikkat etmeniz lazım. Çünkü anlamayan ustanın eline kaldığın zaman sıkıntıdasın yani. Ha, buradan ustalara mustalara laf demek istemiyorum ama beyinciniz, elektronikçiniz, bir sonra burada mı? Motor ustanız, mekanikçiniz usta gibi usta olması lazım. Neyse, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Çakır Auto, Çakır Auto, Çakır Auto ne diyeceğiz kanka? <laughs> Çakır Auto ıslak arabalarda satıyoruz.
Saygılar sunar.
Saygılar sunarız. Hadi bakalım.
Su var mı diye bakalım.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Arabayı sanayiye götürdük.
Güzel yapmışlar ha. Biraz da sökmüşler ha, sökmüşler.
Havaya kaldırdık. Lastiği mastiği hiç sökülmemiş.
Yapmışlar.
Şu amortisör nereye çatmışsa amortisör kırılmış.
Bunu isterseniz yaptırın, isterseniz yaptırmayın şu anda. Delik mi? O zaman değişsek. Ha bu da düzelecek.
Egzozun arasında delik mi var?
Şanzıman yani bir aç bakayım şu an. Ha bunu olsun.
Şanzımana bakalım su kaçmış mı?
Şuradan kartele kaynak olmuş. Demek ki bir taşa maşa sürtmüş. Bunlar çok yüzmeyi bilen arabalar değil, taşa satmış işte. Geri kalanı.
Yüzmeyi bilmeyi mi?
Ha tabi habale de var bir işket olsun. Nenenin ruhu için ya.
Hadi al boruyu sok hadi.
Tamam buralar bayağı güzelmiş.
Onu bence yukarıdan uzun kol uzun kol uzun kol dizden yukarıdan aşağı öyle sok onu. Soktuğumda çevirteyim yukarıdan.
Başka da bir şey yok arkadaşlar.
Yani oradan sok onu alıyor bu tarafa. Bunu alamazsın.
Yüzmüş müzmüş ama bak buralara biraz ot dolmuş. Ankara arabası. Bu
Onu sok çevirelim onu diye.
O zaman komple
Doğru.
İzmir'de yüzmemiş, Ankara'da
manuel mi?
Ama araba kaynaktan değişiyor kanka.
yüzmüş.
Egzoz yapayım değil mi?
Acaba ışığı açabiliyor muyuz?
Delik var mı daha?
Açıyoruz.
Var, üflüyormuş.
Aha burada ne?
Ya amortisör, ya muhafaza alın gelin hadi.
Nereden al? Almer'den alalım.
Arka amortisör alın gelin bir tane sağ taraf. Sen ne yapıyorsun?
İnsanlar görsün değil mi Şevki?
Tabii ki.
Bizde kaçak göçek yok.
Bunun bakımı olacak değil mi?
Ya bakıyorum.
Hava filtresini söktün mü?
Hava ya.
Bir de dört tas.
Lastikleri sök de öndekileri vuruyor vuruyor bir şeyler deyip duruyor.
Murat abi bunun yağını falan değiştirmişler.
Motor yağını değişmişler canım. Onda sıkıntı yok.
Aha değişti. Hava filtresini falan değişmişler.
Biz şanzıman yağına bakacağız kanka. Eğer